Kanalıma abone ol, bildirimleri aç, videoma bir adet beğeni bırak, videoma normal birkaç adet yorum yaz dostum. İyi seyirler. Evet selamlar gençler kanalıma hoş geldiniz ben var Bugün sizlerle beraber hatırlıyorsunuz ki gece marketinden yani gece pazarından köken başı gelmişti. Şunu bir deneyelim abi. Oy çok iyi. Bak çok iyisin. Ve yorumlar kısmında da olsun. Beni çok fazla köken maki al köken maki al diye teşviklediniz. Ve de yüzde %45 indirimle köken maki hiçbir şey beklemeden çatır diye alıyorum arkadaşlar. Kaplamayı kullan diyerek kullanıyorum. Üstün üstü koleksiyonu gidiyorum. Bir de bunu ben bir güzel geliştiriyorum arkadaşlar. Gerçekten küken maki alacağım. Aklıma iş gelmezdi abi. Bak yemin ediyorum iş gelmezdi. Ama aldık. Almakla da kalmadık. Fulledik arkadaşlar. Bir tane stil açmayı düşünüyorum. ileride. Hangi stil açmam gerektiğini size yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayın. Şimdi sizlerle beraber bir dereceli maç girelim. Bakalım neler olacak. Video sonuna kadar izleyerek bana güzel destek olabilirsiniz. Sağ olun. Var olun. Aynı zamanda Discord adresime gelip gülmeme challenge klip bölümüne komik olduğunuzu düşündüğünüz videolarınızı atmayı unutmayın. İyi seyirler. i love that Evet özlediğimiz görüntüler Immortal rankında uzun zamandan sonra giriyoruz tekrardan arkadaşlar. Kaç günden beri Immortal rankında maça girdiğim yok. Çünkü sarmıyor bu ranklar beni şu aralar. Ama girdik uzun zamandan sonra köken bakimizi aldık. Hey, Hadi bakalım. Bu arada elimize kelebek bıçak takılı kalmış. Kelebek bıçağı seviyor musunuz arkadaşlar? Yani bu konu hakkında birazcık görüşlerinizi almam lazım diye düşünüyorum. Elimizde Reis var. Reis ile beraber yapacağız bakalım işler Baki'mizi aldık. Köken baki. Abi mükemmel olduğunu düşünüyorum. Hey, let's go. Let's win this. Kanka bir söyleyeceğim de ben bunu ghost alırım. Benim ghostum harbiden fenalıktır şu an arkadaşlar. Harbi fenalıktır moruk. Bomba dostum yolda. Abi kanka orada keşif gitti mi ya? Yani. Oo. Orada. orada. Hey hey guys. Hey. Keşif puşlayıp ölmeseydiniz ya kankalar. Let him, let him come, let him come. Spike yerleştirildi. <laughs> Flash. Kardeşim öl, kardeşim öl. Öl artık be adam be. Dur kardeşim geçme. Ayakta kalan son. Ah be bir tane daha varmış ya. Takım çok kötü oynadı arkadaşlar yani. Adamı da bıçakladık falan bir şeyler yaşadık kanka orada. Bu arada bakı alabiliyor değil mi? Oy. Abi şuna bak. Bu ne oğlum? Çok iyi lan. Kim çok iyi? Gördü. Blind. Oh, oy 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 aynı til. Aynı til. Spike, Spike ah, okay. C'de düştü. Nice. Bir düşman Nice. nice. You are very very low. Okay okay. Spike <gülüyor> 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 Nice. Nice <lad>. <gülüyor> <gülüyor> See. <gülüyor> Spike JD I right, yeah, <laughs> Thanks. <gülüyor> anne <laughs> tata I'm <stuck>. <gülüyor> <gülüyor> dings. ya dings abi ama öl be 1 <laughs> <One> hp <laughs> şaka yapıyorsun sen bana ya kardeşim bu arada arkadaşlar şu an yayından çıktım. Ee, yani yayındayken mesela Smurf'da oynuyorum. Çünkü Smurf'da oynaması için çift monitör yapıyorum. Çift monitör yaptım ama FPS'im düşük oluyor ama şu an FPS'im yüksek bir 240 Hz'in değerini anlamıyorum yayındayken. Onun için Smurf'da giriyorum. Burası. Let's go, let's go, let's go. Burası. What is this? Right. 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 Default. Abi çocuk el mi atacak kankam yoksa.

Şimdi arkadaşlar drop almamız lazım. Çünkü Q yok. Abi bir tane bile Q'su maçı size kazandırabilir arkadaşlar. Yani atmış olduğunuz en ufak bir Q, en ufak bir zıplamanız Raze size oyunu getirebilir. Buna dikkat etmeniz lazım. Long Dübleri var ya. Maybe one cup. Biliyorum abi. Spike A'da düştü. Çanta yolda. Nice abi. Hey ee, kardeşim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar güzel bir şekilde immortal rankımızda oynuyoruz. Immo'yu seviyorum ya. Sevdiğim immo şey ne biliyorsunuz Millet konuşmuyor abi. Boş yapmıyor yani harbiden. Seycin duvarlar düşüyor. Seycin duvarlar düşüyor hocam. Double run. Double door. Double door we know. Pushing. Oğlum söylüyorum ya kanka infoyu. Abi. Av başladı. Don't hide, don't hide. Al bismillah. Çanta yolda. City with... uh, oh, Bir düşman. Nice. I'm coming. Wait me. Wait wait wait. wait, wait, wait. Just wait. Nice bro. I'm taking operator. Beech, beech. Okay okay. Take it. Let's go. Get, get, Bunu yapıyorum kankacım. Bunu yapıyoruz okay. kardeşim. No one here. Let's go back. Let's go back. He's healing. He's healing. Andere Evan, man Bir düşman kaldı. Biri indi. <gülüyor> <gülüyor> Ayakta kalan son oyuncu. <laughs> Thank nice. Çekilin yolumda. <laughs> Odin. O ne? O Adamlar <laughs> Odin almışlar abi şaka gibisiniz lan. <laughs> I have flat. Spike yeah, spike. başlangıcında düştü. Ayakta kalan son oyuncu. <gülüyor> <Mıhladım>. <gülüyor> Bir düşman kaldı. Hattrick. Oh, <laughs> şuradan, hemen, şuradan kardeşim. Hadi <laughs> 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 One behind, one behind. A push, A push, A push double o push maybe. Careful. I think one A push. Maybe one shot. Aynen kardeşim, Aras kargı. Aç kapıyı. Tamam oman. Together. I'm gonna flash back side, you go jet. Okay. Yeah yeah one here. Oh ban nesin for you? What are nice. you doing? That that that. Oy ha. Another kill you have? Afiyet duşman. Nice. Last we'll see maybe flank.

Nice, nice, nice. Let's him. Wait, wait, wait. <gülüyor> <gülüyor> I'm playing for short. Just play together, boys. If we short and long. One, one, one. Nice. Oh oh, not much, push, not much. Push. Nice, nice. We actually can go back to siege. guys. Yeah, yeah. yeah, yeah. Bambi. Yeah. Let's let's do the sound. Go back to 3. Spike JD düştü. Çanta yolda. Is long. Çanta yolda. Ooo! düşman da. Ayakta kalan son oyuncu. Nice. Hacker gitti ya. Elamber zevkli. One more double down. Yeah. Let's oh. şimdi. Çanta <laughs> it's fake it's fake only fake just go back just go back maybe they, they yeah maybe window here close yeah, they, they, they are going to see you they are going to see you back side, back side. No. Kardeşim, <laughs> Helal lan kanka. Fako arkadaşa bakıyor musunuz? <laughs> ya yeter kardeşim yeter yeter yapma artık yeter lütfen. Ha <laughs> thanks thanks for gaming. <laughs> evet MVP'lik şeklimizi koymuşuz. Race kartımızla beraber race oynadık sizlere. 23 kp performans falan verdi. Güzel. 2 defa 4'te 4, 3 defa alınırken turu başına 1,2 öldürmeli. Toplam 23 tane kill, 7 tane asitle Immortal rankında oynadığımız güzel bir mücadele beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkürler. Her gün saat 6'da yeni video yayında. Köken bakimizi aldık. Hayırlı uğurlu olsunuzu alırım arkadaşlar. Hayırlı olsun butonu zaten vardır yorumlar kısmında. Açıklamalar ve yorumlar kısmında Discord adresim var. Discord adresime gelmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible. It's not probable, you're responsible Too many obstacles. You gotta stop it, yo. You gotta take it slow. You can't be a pro, no waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'ma make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause that's